Merhaba sevgili altılar. Çevre uzunluğuyla ilgili Ciks sorulara hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Bize ABCD'nin kare, AEB'nin ikizkenar üçgeni olduğunu söylemiş. CD uzunluğuna 3 santim, AE uzunluğuna ise 2 santim olduğuna göre demiş. AEB üçgeninin çevresini sormuş bize arkadaşlar. Şimdi ABCD'nin kare olduğunu belirtmek için bütün kenar uzunlukları eşit değil miydi karede? Çizgilerimi koyuyorum. Dikkatimi şu çekti. İkizkenar üçgendeki bu ikizkenarla karemin kenarı birbirinin aynısı. Şimdi buraya 3 yazdığım zaman benim ikizkenar üçgenimde bir kenarı ne olacak? 3 olmuş olacak. İkizkenar üçgenden dolayı kenarlar birbirinin aynısı olacağından burası da 3 santim çıkacak. Ve zaten bana şuradaki üçgenin çevresini sormamış mı? 3 ile 3'ü toplarım 6, üstüne de 2'yi eklerim 8 arkadaşlar. Şekil kare ve iki tane eşkenar üçgenden oluşuyormuş. Karenin özelliği neydi? Bütün kenar özellikleri birbirinin aynısıydı. Ve bu arkadaşlar da bu üçgenler de eşkenar olduğuna göre kenar uzunlukları gene birbirinin aynısı diye ne yapıyorum? Aynı işareti kullanıyorum. Sonrasında demiş ki karenin bir kenar uzunluğu 7 santimmiş. Yani bu çizgilerin hepsinin olmak zorundaymış. 7 santim olmak zorundaymış. Her birisini yazıyorum arkadaşım. Sonrasında bana demiş ki şeklin çevresini bul. Şeklin çevresini hemen hesaplıyoruz. Kaç tane 7'mizi toplamamız lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 7 de arkadaşım 42 santimetre. Üçüncü Ciks sorumuzda ne diyormuş bakalım. Yukarıda verilen şekilde ABCD ve EFG bir kareymiş. O zaman hemen şuraya diyorum ki bu arkadaş kare. Karenin kalsın yazalım. Kare olduğunu belirtelim gene aynı şekilde. Sonrasında demiş ki CDEF de paralel kenarmış. Paralel kenarın özelliği neydi? DE uzunluğuyla CF uzunluğu birbirinin aynısıydı. CD ile de EF birbirinin aynısıydı arkadaşlar. O zaman benim karemin kenarları da bu çizgiyle gösterilecek. Aynı şekilde ABCD karesinde kenarları aynı çizgi özelliğiyle gösterilecek. Sonra bize demiş ki ABCD karesinin çevresi 12 santim. Karenin çevresi 12 santimse 12'ye arkadaşım ben 4'e bölersem her bir kenarı 3 santim, 3 santim, 3 santim. O zaman paralel kenarımın da bir kenarı 3 santim oldu. Bu arkadaşa da 3 santim yazdım. O zaman EFGH karemde ne olacak? 3'er santimlik kenarlara sahip olmuş olacak.
Devam edelim. Paralel kenarın uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun 3 katıymış. Kısa kenar neydi? 3'tü. Peki o zaman 3'ün 3 katını almam lazım. Demek ki uzun kenarı ne olacak? 9 santimetre olacak. Demiş ki şeklin çevre uzunluğu. Şeklin çevre uzunluğundan kastımız neresi? Şu dışarıdaki kalan kenarların hepsini toparlamamız lazımmış. Şekli gösterdik. Şimdi toplayalım o zaman. Elimizde olan sayılara bakalım. 3, 3 daha 6, 3 daha 9. 9'u bir yazdık. Karemizden geldi. Aynı şekilde diğer kareden 3, 3, 3. Gene bir 9 da buradan geldi. Aynı zamanda şu iki kenarın toplamı 9 artı 9'dan 18 geldi. Toparlarsam 9, 9, 18, bir 18 daha burada var. Demek ki şeklin çevresi 36 santimetreymiş. Geçelim yeni Ciks sorumuza. 3 farklı eşkenar üçgenle oluşturulmuş yukarıdaki şekilde AB'nin uzunluğu 17 santimetre ise şeklin çevre uzunluğu kaç santimetre demiş. Şimdi bu arkadaşlar her birisi eşkenar üçgenlerden oluşuyor ancak eşkenar üçgenlerin kenar uzunluğunu bilmiyorsak matematikte bu tarz soruları çözerken biz bilinmeyen ifadeler için alfabemizden harfler kullanıyoruz. Örnek verelim. Şimdi şuradaki eşkenar üçgenimizin bütün kenar özellikleri birbirinin aynısı olacağı için şuraya kadar olan mesafeye A santim dersem şurası da A santim, şu kenar da A santim olacak. Ya da şu eşkenar üçgenim için, sıradaki eşkenar üçgenim için B santim dersem bir kenarı, bütün kenarları B santim olacak. En sondaki eşkenar üçgenim için de bir kenarı C santim dersem bütün kenarları C santim olacak. Şimdi ben A'dan B'ye kadar olan mesafeyi biliyorum. Yani A artı B artı C mesafesinin ne olduğunu biliyorum. 17 olduğunu biliyorum. Peki şeklin çevresine bakacak olursam 1, 2, 3. 3 tane A var. Şeklin çevresine bakıyorum. 1, 2, 3. 3 tane B var. Aynı şekilde 1, 2, 3. 3 tane de C'nin toplamı mıymış şeklin çevresi? Peki dikkatinizi çekti mi? Biz birer tanesinin toplamını ne bulduk? 17 bulduk. Üçer tanesinin toplamını sorduğu için 3 kere 17'den cevap 51 santimetre. Başka bir Ciks sorumuz. KNPL yamuk, KNML paralel kenarmış. Bize açılar vermiş ve 180 derece eşit olduğunu söylemiş. NP'nin 8, LM'nin de 12 santimetre, MP'nin de 6 santimetre olduğuna göre demiş. KNPL yamuğunun çevresini sormuş. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şu yazılmayan ifadeleri şeklin üzerine yazıyorum. Bir kere NP uzunluğuna geldim. NP neresi? Şuradan şuraya. 8 santimetreymiş. Yazdım arkadaşım. L'den M'ye yani şu mesafe ne kadarmış? 12 santimetreymiş. Onu da yazdım arkadaşım.
M'den P'ye yani şu kısma da ne demiş? 6 santimetre demiş. Onu da şekilde gösterdik. Dikkatinizi çektim. Şurada ikizkenar bir üçgen var. İkizkenar olduğu için ne yapıyoruz biz? Şuraya da 8 santimetre yazıyoruz. Şu arkadaş paralel kenar değil miydi? Burası M'den N'ye kadar 8 ise K'dan L'ye kadar da ne olacak? 8 santimetre olacak. Aynı şekilde L'den M'ye kadar 12 santimetre ise K'dan N'ye kadar da ne olmak zorunda? 12 santimetre olmak zorunda. Zaten bana şu şeklin toplam çevresini söylemiyor muydu? Yani bu yamuğun çevresini istiyordu. O zaman toparlıyorum. K'dan L'ye olan kısım 8'i aldım. K'dan N'ye olan kısım 12'yi aldım. N'den P'ye olan kısım 8'i aldım. P'den L'ye kadar 12 artı 6'dan toplam 18 santim. Bunu da aldım. Toparlarsak 8, 12 daha 30, 8 daha 38, 38'e 18 eklersem de arkadaşım cevabım 56 santimetre olacakmış. Son ciks sorumuza geldik. Azra, Miraç, Nurgül ellerinde bulunan 53 santim uzunluğundaki tel ile bir etkinlik yapmak istiyorlarmış. Yapacakları etkinliği şu şekilde planlıyorlar. Azra bu tel ile bir kenar uzunluğu doğal sayı olan en büyük eşkenar üçgeni yapacak. Miraç bu eşkenar üçgeni bozup kenar uzunlukları doğal sayı olan en büyük kareyi yapacakmış. Fazla olan teli kesip gene kenara koyacakmış. Nurgül ise Miraç'ın yaptığı kareyi bozacak ve en büyük düzgün beşgeni yapacakmış. Fazla gelen teli gene kesip kenara koyacakmış. Son durumda fazla gelip kesilen tellerin toplam uzunluğu kaç santimetre diye söylemiş. Elimdeki uzunluk 53 santimetre. İlk kullanan arkadaşım kim? Azra. Azra bu teli kullanarak eşkenar üçgen yapmayacak mıydı? E çarpı kenar uzunluğu olacak değil mi? Peki kenar uzunluğunu en fazla kaç alabilirim? 53'ten küçük olsun ya da 53'e eşit olsun diye düşünüyorum. En fazla alabileceğim uzunluk arkadaşım 17 olur. 3 tane 17'den benim toplam çevrem neye eşit olur? 51'e eşit olur. 18 olsaydı 54 olacaktı. Onu o yüzden kabul edemiyorum. O zaman benim bir kenar uzunluğum 17 olan, toplam çevresi 51 olan bir eşkenar üçgenim olsun diyorum. 53'ten ben 51'i kullandıysam ne olacak? 2 santim tel burada artmış oldu. Miraç bu sefer 51 santimetrelik, Miraç diye de yazalım. 51 santimetrelik telle ne yapacak? Kare yapacak. Şimdi karede neydi? Kenarla ben çarpacaktım 4'ü. Kenar uzunluğuyla 4'ü çarpacaksam 51'e eşit ya da 51'den küçük sayı çıkacaksa kenar uzunluğuna en fazla kaç diyebilirim? Düşünüyorum, en fazla arkadaşım 12 diyebilirim. O zaman bu Miraç'ın karesinin çevresi ne olacak? 12 kere 4'ten arkadaşım 48 olacak. Ben 51 santimetreden ne kadarını kullanabildim? 48'ini kullandım. 3'ü ne oldu? Fazla kaldı.
Peki son olarak Nurgül ne yaptı? Miraç'ın 48 santimetre olarak aldığı teli ne yapacak? Düzgün beşgen yapacak. Düzgün beşgen yapabilmesi için de kenar sayısıyla ne yapması lazım? 5'i çarpması lazım. Peki bu 48'den küçük ya da 48'e eşit olması gerekiyor. Kenar uzunluğuna en fazla kaç diyebilirsiniz? Kenar uzunluğuna en fazla 9 diyebilirim. 9 kere 5'ten de o zaman bu arkadaşın oluşturduğu şeklin çevresi ne olmuş olur? 45 olmuş olur. O zaman ben 48'lik bir şeyin de 45'ini kullandıysam kaçını kullanamadım? 3 santimini kullanamadım. Genel toplama bakacak olursak Azra'dan 2 santim artmıştı. Miraç'tan 3 santim artmıştı. Nurgül'den de 3 santim artarsa bu arkadaşların hepsini toparlarsak arkadaşım 3, 3 daha 6, 2 de Azra'dan geldi. Ne kadar artmış? 8 santimetre uzunluk artmış. 9 popüler kaynaktan araştırarak sizler için bulduğum Ciks soruların sonuna geldik. Sizler de bol bol soru çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın.